Sephora'nın bu far paleti setlerine hayranım. Şimdi bu rengini deneyeceğiz. Bu paletteki renk kombinasyonu çok güzel bence. Normal bir ten rengiyle göz kapaklarıma uygulama yapıyorum. Şu tatlış uçuk mint rengini uyguluyorum gözümün yarısına. Gözünüzün tamamına da uygulayabilirsiniz. Ben bu videoda tüm renkleri kullanmak istedim. Uçuk bir pembe var. Bunu da gözümün diğer tarafına, göz kapağımın diğer tarafına yarısına uyguluyorum. Biraz tozutuyor mat bu renkler ama çok tozutmuyor. Bu da ışıltılı bir sarı. Bunu da öylesine göz kapağına geçiyorum yani. Sonra da işte olaya geliyoruz. Tüm bu paletler beş renkten oluşuyor ve ortasında böyle bir renk var. Bunu bütün renklere tek tek uygulayınca o renkleri bambaşka bir boyuta geçiriyor. Tek başına da uygulayabiliyorsunuz bu rengi. Şimdi bakın uygulanmış tarafla uygulanmamış taraf arasında ne kadar bir yani fark var, görüyor musunuz? Bambaşka bir hal aldı makyaj. Çok güzel duruyor. Bu far tek başına uygulandığında da gerçekten çok güzel oluyor. Başka renk kombinasyonları da var dediğim gibi. Hepsini böyle içim rahat bir şekilde size önerebilirim. Hepsi çok güzel. Ben en çok bunu seviyorum.